Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Köyümüzdeki kar fırtınasının dördüncü günündeyiz ve halen daha yolları açmaya devam ediyoruz. E, hatırlayacağınız üzere bir önceki videomuzda makinenin arka lastiklere zincir yapmıştım. E, ama onlar çok eski oldukları için paramparça oldular. Hiç dayanmadı makineye. Daha sonra şu şekilde bir zincir sardık. Ama bakın bunlar da artık kırılmaya başlamışlar. Nedeni de önlerde zincir olmadığı için tüm yükü arkaya vermemiz. Şimdi babam ön kısımlar için de zincir yapıyor. Yani ben de o arada bunları sökeceğim. E, mazot almaya gideceğim ilçeye. E, mazotumuz yine bitti. Dün bir depo mazotla bir mahalle yolunu anca açabildik. E, kar kalınlığı hem çok fazla hem de sulanmış ağır bir kar. E, makineyi verdiğiniz zaman sanki duvara tosluyorsunuz. Öyle bir hissiyat yaratıyor. Öyle yani arkadaşlar. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar ön zincirleri sarmak için mecbur şu çamurluğu sökmek zorunda kaldık. Şu kısımları çok sıfıra sıfır zincir çarpar. Evet, bu çıktı. Evet, zincirlerin hayırlı olsun makinacığım. Şimdi şu tepedeki mahalleye gidiyoruz arkadaşlar. Orada bir hasta dede varmış. Hastaneye gitmesi gerekiyormuş. O yüzden önce onun yolunu açacağız. Ondan sonra kalan kısımlardan devam edeceğiz. Yani dedim ya, ee, dün bir de yani dün sabahtan akşama kadar yani bir mahalleyi şu tepeden aşağı kadar bir mahalleyi anca açabildik. Ee, yani bir buçuk metre kadar bir kar yağdı arkadaşlar. Şimdi bakmayın böyle az gözüktüğüne. Ee, güneş çıkınca aşağıya doğru basıldı. Basılınca da ağırlaştı. Yani toprak itelesem bundan kolay. Öyle bir hale almış durumda. Şuraya baksanıza arkadaşlar, makine sanki duvara tosluyor. Allah Allah. Diyorum ya, belki toprak olsa daha kolay iteleyecek ya.
Şurayı bir de rüzgar doldurmuş da. Baksanıza önüme ya. Kepçenin kabinine geliyor kar neredeyse. Bir de dar yani, atacak yer de yok aksine gibi. Makina ne halt etsin. Yani fırtınanın şiddetini şu kısım gözler önüne seriyor arkadaşlar ya. Abi teşekkür ederim ya. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ettim.
Evet baba, yorumlarını alalım. Önümüzde bir sürtük var. Nasıl aşmayı düşünüyorsun yokuşları?
Yani zorlayacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, gördüğün gibi bak. Gördün mü? Ya gidiyor makine ya.
Gidiyor ama batmak üzeresin ve battı.
Batmaz. Batmaz. Gördün mü? Burayı da geçtik bak.
Hiç ömründe böyle bir kış olmuş muydu?
Ben görmedim.
Görmedin mi?
Birden bu kadar kar yağmazdı. yüz elli santim.
yüz elli santim net yağdı ya. Evet.
Net yağ.
Çok kar var baba buralarda ya. Şu an bizim oturduğumuz seviyeyle aynı.
Evet, babalı oğullu çalışmaya devam arkadaşlar. Harika sürüyoruz.
Çocuk oyuncağı Fatih bu bana.
Onu hissettiriyorsun zaten.
Hı? Bana basit geliyor çok.
Benim kafam karışıyor ya.
<laughs> Bazen olur, evet.
Alışmadım ondan. Yani tam olarak istediğimi sahaya yansıtamıyorum.
İyi iyi, süpersin.
İlk sefere göre iyi mi yani?
İki güne göre iki üç gün çalıştın, süper bence.
Evet arkadaşlar, yol açma çalışmasının dördüncü günündeyiz. Son bir şu mahalle yolu kaldı. Burayı da açtıktan sonra köydeki tüm yolları tamamlayacağız. Yani kar seviyesi çok fazla olduğu için birer metre birer metre ilerleyebiliyoruz. O nedenle bu kadar uzun sürdü. Burası da köyün en dar yolu olabilir. Şu baksanıza ya, yokuş aşağı burası çok dik. Yokuş aşağı olmasına rağmen on tonluk makine yine de iteleyemiyor. Düşünün yani. Makinayı da elli altı saate getirdik. <laughs> Makine pişman oldu geldiğine. Nereden düştüm diyor. Bu arada bu işi hayrına mı yapıyorsun diye soranlarınız için, ya traktörle yaptıklarımı herhangi bir karşılık beklemiyordum arkadaşlar da bu iş makinesiyle dört gündür çalışıyoruz. Yani yaklaşık dört yüz dört yüz elli litre mazot yaktım. Ee, bunun iki yüz elli üç yüz litre kadarını il özel dairesi karşıladı. Kalanını vermedi onlar da. Onu da kendi cebimizden koyduk. Ya bunu da niye söylüyorum? Çok saçmama gitti. Yani benim başka bir talebim yok. İl özel dairesinden onların e, yapması gereken işi biz üstlendik, yapıyoruz bir an önce bu yollar açılsın diye. Adamlar mazot vermiyor. Fazla bir mazot da talep etmedik. Sadece yaktığımız <laughs> mazotu geri istedik arkadaşlar, onu da vermediler. Ya bunu da bilin diye söyledim yani, yoksa söylemeyecektim. Şimdi şu kısma da evin çatısı düşmüş de biraz zor gideceğiz gibi. Şöyle önümüze ata ata gideceğiz arkadaşlar. Başka çaresi yok.
Of. Bu neymiş böyle ya? Vallahi tünel aça aça gidiyoruz yemin ederim. <laughs> Şuraya baksanıza. Daracık yani. Makine anca sığıyor yola. Değil de yani şu dört günde babam adam akıllı öğretti bana makineyi. Tüm püf noktalarını kaptım gibi. Mesela geri gelirken önceden çok geri geliyordum. Bana diyor ki tabandan git. Çok geri gelme. Hızlı hızlı al önüne at. Al önüne at. Yüzeyden gidip lastikleri üzerine çıkartırsan karın diyor iyice sıkışır. Daha da zorlanırsın. Mesela ilk günler öyle yapıyordum. Zorlanıyordum gerçekten. Şimdi hemen böyle giriyorum. Kaldırıyorum arkadaşlar. Önüme atıyorum. Ve iki metre kadar geri geliyorum. Tekrardan koyuyorum. Ve iteliyorum. Tekrardan atıyorum. Böyle hem tabandan gidiyorum. Hem de çok fazla uğraşmıyorum. Yani babamın benim yaşımdan daha fazla tecrübesi <laughs> olduğu için bu işte. Ya çok güzel öğretiyor aslında da bazen şey bekliyor benden. Beni onun gibi kullanmamı istiyor. E, haliyle olmuyor yani. <laughs> Yapamıyorum. Sonra kızıyor. Niye benim dediğim gibi yapmıyorsun diyor. Ya baba olmuyor işte, yapamıyorum. Onu bir türlü anlatamıyorum babama.
Şuna baksanıza adamın boyunda ya. Yılmaz abi! Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu Yılmaz abinin kapıyı da azıcık temizlettirelim de. Gel Yılmaz abi gel. Böyle aşağıya mı iteleyelim?
Buraya adamın.
Tamam abi, ha böyle iteliyorum. Doğru mu?
Ha.
Tamam. Yılmaz abi görüşürüz. Hadi Necmi abla. <laughs> Gerek yok abi, gerek yok. Ya düşünmen yeter abicim. Sağ ol. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah'ım ya. Makinenin kovası çamurlanmış, onu temizliyor ya. Evet arkadaşlar, son olarak Yılmaz abinin hem yolunu hem de kapısının önünü falan temizledik. Yani dört gündür babamla birlikte gece gündüz demeden çalışıyoruz. Bir an önce köydeki yolları ulaşıma açmaya çalıştık. Yani il özel idaresine bırakacak olsaydık bu işi bir on on beş gün belki daha fazla beklememiz gerekiyordu. Çünkü elli altmış tane köy var ve bu köy yollarına giden grup yolları kapalı. Öncelik olarak onlara veriyorlar. Daha sonra köy işlerini temizliyorlar. Yani bu dediğim süre büyük ihtimalle daha da uzayabilirdi. İşte beklemedik, temizledik. Elimden geldiği kadar da çekimler yapıp sizlere de bir şeyler göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyelim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.